Merhaba güzel insan. Umarım iyisindir. Seninle bugün neşe duygusu üstüne sohbet etmek istiyorum. Neşe duygusu dünyadaki en güçlü duygulardan biridir. Ve neşe duygusuyla titreştiğimizde hayatımıza istediğimiz güzelliği çekebiliriz. Çekim yasası içinde en güçlü duygulardan biri neşe duygusu. Ve neşe duygusu ne zaman açığa çıkıyor bilmek ister misin? Yaşamında sürekli devam eden değişikliklere uyum sağladığında, olana ne olursa olsun izin verebildiğinde ve kontrol etme ihtiyacını ortadan kaldırdığında. Ve neşe duygusu bir titreşim. Çoğunlukla neşe duygusunun açığa çıkması için beklentilerimizin, isteklerimizin ve hayallerimizin gerçekleşmesini bekleriz. Oysa neşe içsel bir durumdur ve sadece olduğumuz anda zaten oradadır. Ve bizim beklentilerimiz olmadığında neşe duygusunun yerine hangi duygu alıyor bilmek ister misin? Acı duygusu. Ve biz işte neşeyle bu şekilde oynayıp duruyoruz. Yani neşe duygusunu hissedebilmemizi beklentilerimizin, isteklerimizin ve hayallerimizin gerçekleşmesiyle özdeşleştiriyoruz. Ve bunlar gerçekleşmediğinde de acı duygusunu aktive ediyoruz. Oysa neşe duygusunu özgür bıraktığımızda içimizden dalga dalga yayılarak aslında bize hayallerimizi, isteklerimizi getirebilecek bir frekansa, bir titreşim frekansına sahip. Ve şimdi senden gözlerini kapatmanı istiyorum. Birkaç derin nefesle içine odaklanmanı, derin nefeslerle içine odaklanarak başının üstünden gelip kuyruk sokumuna kadar akan omurganın ön yüzünde bir ışık şelalesi hayal etmeni istiyorum. Ve bu ışık şelalesinde yıkandığını imgelemeni istiyorum. Ve şimdi seninle birlikte bir niyet vereceğiz. Sevgili yüksek benliğim, İlahi hattımda gerekliyse beden devamın deva ve takımların ilahi hattında neşe duygusunun aktive edilmesini talep ediyorum. Ve olduğu için teşekkür ederim. Sevgili yüksek benliğim, bütün referans noktalarımın ve ızgaralarımın yeni gerçekliğime göre güncellenmesini talep ediyorum. Çünkü neşe duygusu içten gelir canlar. Dışarıdan beklediğimiz her an neşe acıya dönüşüyor. Ama bizim içimizde neşenin titreşimiyle titreştiğimizde içimizden de dalga dalga yayılarak dışarıya aslında bize hayallerimizi, isteklerimizi kolayca ulaştıracak frekansa götürüyor bizi. Yarın görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.